Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karşınızdayız. Arkadaşlar ilk önce şey marketimizi yapmadan önce abone olanları size söyleyeyim. Şimdi iki kişi daha abone olmuş kanalımıza. Aslında beş kişi. Şimdi ben bunu bugün yazdım ve üç kişi daha kanalımıza abone olmuş. Şimdi bize abone olanlar Fatma Sütlüceli, Fatma Yaba Tazeoğlu olmuş, Önay Deprem, Yakup Yaba ve öbürünü bulamadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altıncı abone olanı işte arkadaşlar bulamadım. Arkadaşlar siz eğer söyler yorumları yazarsınız yani arkadaşlar daha iyi so, isim soy isim falan arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar darılmasın. Darılmasın şu altıncı abonemiz. Çünkü arkadaşlar bulamadım. Aradım aradım bulamadım. Yani yorumları yazarsınız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü çünkü arkadaşlar ben bulamıyorum arkadaşlar. Bazen birilerini aramak zorunda kalıyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yorumlara yazınız arkadaşlar. Bir sonraki videomda gö- göstereceğim arkadaşlar. Söyleyeceğim daha doğrusu. Neyse. Şimdilik marketimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce kaç blok yaptık? Bir say bakayım. bir, iki, yok böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş. on beş yapmamız lazım arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Aslında arkadaşlar on dört olsun. on beş olmasın çünkü denk olmayacak. Şimdi şurayı ben yapmam lazım. Şu böyle ise kare olmayacak. on beş yapalım burayı da arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar dört yapsak daha iyi olacak. Yani böyle siyah değil, siz de pek iyi göremiyorsunuz ama ne yapalım? Siyah blok, siyah beton bloğu da böyle. Arkadaşlar ben burayı doldurana kadar sizi de bekletmeyeceğim. Arkadaşlar işte malzemeler, malzemelerimiz siyah beton, kuvars bloğu, mavi beton ve gri beton, siyah cam ve renksiz olan cam arkadaşlar. Önemli olan bu. Bu malzemeler arkadaşlar.
Şurayı daha içini dolduramadık ya. Bir de arkadaşlar kapı lazım bize. O kapıyı yine hep ben huş yaptığım için huş yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çok büyük oldu diyeceksiniz ama dedik işte dörde dört yapmamız lazım diye. Arkadaşlar işte diyelim ki buraya yaptınız. Burayı üç blok siyah yapınız. Sonrasını ise kuvars bloğuyla. Çünkü arkadaşlar şu buraya yap şeyler yapacağımız için arkadaşlar kasayı iki bir blok kalacak arkadaşlar. Bir blok da işte kasiyerin yeri olacak arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yani hepsini kuvarsla değil siyah betonu da burayı üç blok, yani buradan sonrası. Bundan sonrası üç blok doldurmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Öyle daha uyumlu olacaktır. Eğer arkadaşlar çok uyumlu değilse beyaz betonla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eğer kuvars bloğunu beğenmediyseniz işte arkadaşlar beyaz betonla da deneyebilirsiniz. Ben diyeceksiniz ki ben niye kuvars seçtim? Çünkü kuvars bloğu daha iyi gibi ben geliyor benim arkadaşlar. Ben kuvars daha iyi beğeniyorum arkadaşlar. Sizin tercihinizi bilemem yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt kısmı böyle. Yani işte şu siyah yerleri bitirmem lazım. Da alt kısmı şöyle güzel gözüküyor bence. Şimdi sıra ise arkadaşlar şu siyahları doldurmakta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi üstünü ise arkadaşlar gri betonla kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi dış kısmını tamamladık arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bu camları niye aldınız? Vitrin yapacağız arkadaşlar. Bir de bunun için basamak lazım bize. Kuvars basamağı mı alsak ya? Bence de. Şimdi arkadaşlar ilk önce burayı açmanız lazım şu baltayla.
İki blok açabilirsiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar iki blok açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar işte şu mavi bloğu da şuraya süs diye koyacaktım arkadaşlar. Şöyle vitrinden bakıldığında arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir vitrin oluyor. Şimdi kuvars basamağını yerleştirebiliriz. Böyle arkadaşlar en alttan de falan koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elinize bir de fener alınız. Şuraya falan asınız arkadaşlar. Şu köşelere falan. Şimdi daha işimiz bitmedi. Şu siyah boyalı camı tabii hiç penceresiz bir yer olur mu ya? İsterseniz beyaz da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben siyah koyacağım arkadaşlar. Ya da beyaz da olabilir. Ya da beyaz koyalım arkadaşlar. Hem bari içerisi aydınlanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yer oluyor arkadaşlar. Şimdi sırada gri bloklarla arkadaşlar yerimizi yapmaya. Şu siyah yeri yapacağım demiştim ama siyah yeri tabii böyle çift yapmayın ya. Yanlış yaptım. Böyle gri blok böyle koyarsınız arkadaşlar, daha iyi olur. Bir de şuraya meşe çiti koyarız arkadaşlar. Şimdi merdiven lazım arkadaşlar bize. Şimdi al şuradaki merdivenden. Kuvars merdiveni alacağım. Çünkü ben her şeyimi kuvars yapıyorum. Bunu fark ettim arkadaşlar. Kuvars hayranıyım resmen. Şimdi ise meşe çiti alalım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar böyle de videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ha, unutmadan arkadaşlar size bir sürprizim olacak. Çünkü bazıları soruyor Instagram'dan. Hop. Yanlış. Ya tabela koyacaktık. Arkadaşlar isterseniz beni dur yapamadık ya. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip için arkadaşlar Ali büyük harfle tabii arkadaşlar. Depremden arkadaşlar takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar beni TikTok'tan ise arkadaşlar Küçük Ali Deprem Ali Deprem üç yazarak arkadaşlar beni TikTok'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi böyle bir markete benzedi arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumlara aboneyseniz arkadaşlar isminizi, özellikle isminizi, ad, soyadı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.